Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte çıkarma işlemine devam edeceğiz. Geçen gün biliyorsunuz bir zar yapmıştık sizinle. Yine bu zarı kullanarak çıkarma işlemlerimizi yapacağız. Nasıl yapacağız? Sizlerin poşetlerine bu çıkarma işlemlerini göndermiştim. Vardı. Şimdi onları alın bakalım. Ardından yine hatırlarsanız toplama işlemindeyken noktaları işlemlerin yanına yazmıştık. Burada şunu yapalım. Her kutucuğa bir numara verelim. 1 numara, 2 numara, 3, 4, 5, 6, tekrar 1, 2, 3, 4. Bunlara da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3. Nasıl yapacağız? Şimdi buradaki işlemde yılanda görüyorsunuz biraz silik çıkmış ama yine de sayılar belli oluyor. Zarı attım. Kaç geldi? 1 numara. Şu 1 numarayı çözelim. Ne diyor? 9'dan 2 çıkar diyor. Çıkarma işlemi ne demekti? Geriye doğru saymak demekti, değil mi? 2 basamak, yani 2 sayı geriye sayacağız. 9'dan 1 saydım 8. Bir daha saydım 7. Gördüğünüz gibi hep geriye sayıyoruz çıkarma işleminde. Yılanın vücudunda bakın sayılar var. 9'dan geriye doğru gidiyorum. 8, 7. 2 sayısı olduğu için 2 tane geriye gittim. Tekrar zarımı attım. 3 geldi. Şuradaki 3'ü çözelim. Diyor ki 8'den 8 çıkar. Yani 8'den 8'i çıkaracağız ve geriye gideceğiz. Tam 8 kere geriye gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Birden sonra hangi sayı geliyor? 0. Evet arkadaşlar. Tekrar atalım zarımızı. Yine 3 geldi. Buradaki 3'e bakıyoruz. 9'dan 6'yı çıkaracağız. 6 sayı geri gideceğiz. Ya da 6 parmak geri sayacağız. 8, 7, 6, 5, 4, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayı geri geldi. Hangi sayıda kaldım? 3 sayısında kaldım. Sıradakini yapalım. Yine 3 geldi. Bakın 3 sayısı kalmadı. O zaman tekrar zar atıyorum. Kaç geldi? 5 geldi. 5 numaralı kutucuğum bu. 9'dan 0 çıkar diyor. Diyor ki 9 elmadan 0 tanesini, yani hiçbir tanesini çıkarma demek istiyor. Kaç kalır yine? Hangi sayıyı verir bize 0 olduğu için? Evet, yine 9'u verir.
Tekrar atalım zarımızı. 4 geldi. Buradaki işlemimize bakalım. 9'dan 3 çıkaracağız. 3 basamak geri sayacağız. Hadi bunu parmakla yapalım. 9 aklımda. 3 parmak yaptım. Geriye sayıyorum. 8, 7 ve 6. İşlemimin sonucu 6. 5 numaralı, bakın kalmadı 5 numaram. O yüzden çözemiyorum. Zar gelirse ancak çözeceğim. 3 numara yine kalmadı. Bana hiç 6 atamıyorum. Biraz 6 atmam lazım. Kaç geldi? Göremiyorum, bir dakika. Evet, 2 geldi. Şimdi ikimizi çözelim. Bakalım kaç olacak. Bunu çözdükten sonra 9'dan 4 çıkaracağız. 8, 7, 6, 5. Bu sayfayı bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı işlemi burada da devam ettireceğiz şimdi. Burada üstüne isterseniz zarla yapmak istemiyorsanız çizme şeklinde de yapabilirsiniz. 3 tanesini çıkar. Kaç kaldı? 1, 2, 3. 2 tane çıkar. Kaç kaldı? 1, 2, 3, 4, 5. 1 çıkaracağız. Kaç kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 tane 1, 2, 3 çıkardım. 2 kaldı. Yine 2 tane. Kaç kaldı? 2 kaldı. 4 tane çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 tane kaldı. Bir tane çıkardım. 2 kaldı. 5 taneden 5 taneyi çıkaracağım. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane kaldı? Hiç kalmadı. 0. 6'dan 2'yi çıkaracağım. 2 tanesini çıkardım. 4 tane kaldı. Çıkarma işlemiyle ilgili tekrarımız bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.